Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videoda yeni eklenecek olan eski destansı setleri göstereceğim. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi 4 tane destansı set ekleniyor. Bunun içinde mezarcı seti de var. Gelecek tarihi belli değil arkadaşlar ama yakın zamanda oyuna gelecek. Şimdi setleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu arada kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Here we go. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.
There's so many things that I keep in my mind. All the emotions I built up inside. Oh, why?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Siz hangi destansı seti beğendiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.